Arkadaşlar, bugün yine bir Brawl Stars ama bu sefer Yusuf, Enes, ben. Üçümüz varız bu sefer. Dön dön, kameraya dön. Üçümüz de buradayız. Enes adam, Enes adam, Enes adam. Ne var Enes? Ne? Enes çıldırıyor. Ay. Ah. <laughs> Video, video, video. Yapma. Ay yapma. Hep böyle yapıyor bizim Enes sınıfta. <laughs> Yusuf bir şeyler diyor. Ne haber? Video diyorum. Video baş. Video başlattım. Let's go.
Don't mess with my crew.
Yaş. Do it. Şey yazıyor. Tamam. Enes adam. Enes adam. Enes adam. Artık bazı değil, kafam kırıldı ya. Nasıl? Hadi. Penny. Ben niye ben Piper'la çok pis oynuyorum. Bence de.
Time to get constructive. Let's go.
Yes. Oh, sonunda. Sonunda. Evet. Üçlü bir sasi. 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 Sosis. Saçık.
Jess will fix it.
Evet.
Where will I put my friend?
Let's yaş. Do it, do it, do it, do it. İçinden geçtim adam. Doing. Direkt koydum abi taretimi. Taret direkt koyuldu. Gelen olursa piu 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 sıkıyordu. Distant at, distant at, distant at. Her şey distant at. Yes. Ben <laughs> adamlarıma niye koş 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 koş. Piu piu piu. Geldi. Benim taret de sıkmıyor. Bak. Evet, bizimki bizim de işte. Ya gider misin ayı? Evet. Evet. Evet, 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 evet. Çok kötü yeniliyoruz. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Arkadaşlar, orada bir tanecik kaldı ama ben alayım da bari. Arkadaşlar, siz koruyun, ben yükleri alacağım. İh. Ben toplayacağım, siz yapın ya, siz işinizi görün. Ya. En Yusuf alsana, gel aldı. Koşun, geri bas, geri bas, geri bas. Bücü. Bücü mü? Bücü ne ya? Adam benden büyük, bücü diyor.
Ya. Ya Yusuf şunun içinden geç Yusuf Enes. Yusuf Enes. Yusefi. Yusefi üçümüzün birleşimi. Yusefi. Sanki vuramayacağım seni kank. İçinden geçin. Yükü çok az. İçinden geç. Geçemedik. <laughs> Yusuf bana varaydın bari. Neyse kar senin içinden geçecek, ben o kadar ben alayım bari. Hi. Sanki benden kaçacak. Taret kafalarına vur. Taret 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 taret. Aa, içinden geçtiler. Sık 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 Yusuf Yusuf Yusuf. Yusuf mu? Enes sık Enes Enes içinden geç Enes Enes içinden geçecek Enes. Enes yükleri topla yoksa içinden geçecek. Enes içinden geç. Enes Enes bende yük var ama iş görmüyor. Piu piu. Hayır yapma yapma git başımdan. Taret sıksana kafasına. Taret çıktı. Let's go. Ne golüsü ya, kaybettik. Kaybettik. Bizim Enes gene kızmalarda mızmalarda. Ben abi Crow'la oynayacağım, can sıkılmış. Crow'la çünkü çok iyi oynuyor.
Let's settle this beef.
This biz. Ben şu gördüğünüz yıldızı 10.000 yapıp bu Crow'un siyah kostümünü alacağım. Aşırı mükemmel. Bu Enes adam da alacak. Enes adam kulübe bir şey yazmamışlar ya. Hadi let's go. E hadi abi. Hadi hadi hadi. Ama hadi ya. Hızlı bak video geç. Video boyunca bir tanecik oyun oynayabildik. Nasıl bir iş bu? Başlar mıyız? Bir şey mi yazdınız? Bro. <laughs> Ne o? Temizlik. Al al elması al. Elmas adamdır. Şu an bunu harcayıp bunu alabilirim. Kazı kazan gibi.
Come on, Spooky.
Yusuf'ta da buz var.
Let's settle this beef.
Bende kostümler vardı değil mi? Kostümleri göster.
You gotta fight.
Bir susar mısınız?
I always get my mark. Don't mess with my crew.
Hazır verin. Hazır verin. Kafanıza geçireyim.
Let's settle this beef.
Allah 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 Allah. Osmanlı ordusu. Gider misin bak? Allah Allah Allah. Osmanlı ordusu ya pes etmez. Pes etmem ben. Colt aptal gibi. Hiya hiya. Yusuf topla Yusuf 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 yükleri topla.
I smell a rat. Let's settle this beef.
Biz. Şurayı ben de koyayım. Üçümüz de koyalım arkadaşlar. Güzel olur.
Enes koyar mısın şurayı kanka? Güzel durur. Ya ya ya. Bloklarını da kırdık. Hey hey hey. Enes o nasıl şey? İyi. Heh. Hadi. Hadi bizde 3 tanecik var, onlarda 4 tane var. Hı, 4 eşit. Kardeşlik olsun şimdi. Paylaşım. Ben bunu aldığımda paylaşım bitti. Trenciğim hızlı geçelim. Ya benim kafama niye vuruyorsun? Ben sana bir şey mi yaptım? Gel şimdi sana bir tane şöyle çaktım. Niye bana vuruyorsun? Ben burada yük kasıyorum abi. Ben elleme. Ah, geri koşun. Yusuf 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 gelsenize. Gelin gelin. Taretler ve esasını ellemeyin. Ve kazandık. Winner winner chicken dinner. Hayır. Hayır. Git başımızdan. <laughs> Ben havada bitirdim. Havada. Sen. Let's. Hazır hazır hadi hazır. He, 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 hadi, hadi hazır. Ayağım kırıldı. Bunu yine ne aramıyor da koydum şimdi oyuna geri geldim. Haydi. Koş. Yusuf hızlı ol Yusuf. Yusuf'un kafasına ateş etti. Hi hi. Ay em. Em için. Ay. Es bana kalıyordu. Enes kurtardı. Enes Pro. Enes adam. Enes adama hep Yusuf basıyorsun gücü. Bir kere de bana bassan ne olacak acaba? Hadi bay bay. 4 yüküm var. Beyler ben toplayayım, yükü siz saldırın. En mantıklı. Çünkü ben pek iş görmüyorum. Ama Crow'um var bende de. Crow'um var. Hayır hayır. Hadi Enes. Hadi Enes. Sen bir tane piv yaparsan gidecekler. Benim de ultime küçücük bir şey kalmış. Ultime küçücük. Hiya hiya hiya. Aa, ultim doldu. Hadi hadi hadi. Aa.
Time to take out the rubbish.
Rubbish rubbish. Evet. Topa topa topa. Aa, bu geldi. Bu geldiyse yaşadık. Hiya. Oo. Hayır hayır hayır, sen yapma. Sen yapma. Alın şu yükleri, al al. Kaç kaç Yusuf, kaç Yusuf. Yusuf sen de trilyonlarca var, kaç. Ya hay bizim şansımız ya. Enes sık kafalarını Enes. Bu tren oyundaki en kötü şey. Kötü tren. Pis tren.
Ya. Boom. Ah. S gidiyor, S gidiyor. S gidemedi. Ya abicim büyük almayın. Almayı verin ya. Ne olacak? Büyük ya, büyük ya. Hadi. Hi hi hi. Aha. Tekini indirdim. Ama bunu maalesef. Bitti. Abi bir kere de tekrar oyna diyeyim. Neyse ikinci.